Şaban Uzunoğlu, Samsun'un Kavak ilçesinde ikamet ediyorum. Elimdeki göktaşı. Hafta sonu çocuklarla köyüme pikniğe gittiğimde derede buldum bunu. Hayır, korkmadım. Ama heyecanlandım. Farklı bir taş olduğunu fark ettim. Göktaşı olduğunu e, arabamda mıknatıs vardı. Mıknatısı tuttuğumda çektiğini fark ettim. Ve e, resimlerini çekip Google arama motorunda aradığımda her sonuçta göktaşı olduğunu fark ettim. Bu şekilde.
Peki.
E, İsteyen olursa satarım. Vallahi internetten araştırdığımda e, yüz elli iki yüz gram taşlara üç milyon dört milyon istiyorlardı. Elimdeki taşın toplam ağırlığı bin beş yüz on iki gram. Daha önce internette görmüştüm, haberlerde görmüştüm. İlk defa gördüm. Elime aldım.
Bunu.
İsteyen olursa satarım. Güzel bir miktar veren olursa.